Serhat, birileri geliyor.
Kardeşim, bir sakin sakin konuşalım seninle.
Anamı sen mi ameliyat ettin? Adı Seval.
Evet. Ben ve üç doktor arkadaş birlikte ilgilendik annenizle. Ancak maalesef başarılı olamadık.
Ne dedin ne?
Maalesef kurtaramadık. Başınız sağ olsun.
O ne demek lan? Kurtaramadık ne demek? Ben ne yapayım lan sana? Gidin kurtarın lan o zaman.
Dur. Beyefendi. İnanın, bakın her şeyi yaptık. Ancak damarlar çok kötü durumdaydı. Önceden takılmış stentler bile tıkanmıştı. Koroner bypass yapmak tek çareydi. Ve ameliyat aldık. Ama hasta ameliyat sırasında ikinci bir kalp krizi geçirdi. Döndüremedik.
Başın sağ olsun abi.
Allah rahmet eylesin.
Sen ne biçim doktorsun lan? Ne yapayım lan ben şimdi sana?
Serhat Bey, elimizden geleni yaptık. Serhat Bey, bakın. Elimden gelenin fazlasını yaptım ben.
Lan o zaman niye öldü oğlum? O zaman sen de öl lan! O zaman sen de öl!
Polis! Şşş, çekil bakayım. Uzaklaş, uzaklaşın.
Birader tamam, gel böyle.
Bırakmam seni doktor! Bedel ödeyeceksin!
Ne yapıyorsun kardeşim sen? Çıkarın şunları, çıkarın.
Tamam.
Götürün.
Sakin ol arkadaşım.
Bunun hesabı sorulacak.
Gel sen benimle.
Seninle işin bitmedi doktor!
Ragıp hocam iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, bir şey yok.
Hocam şikayetçiyseniz gereğini yapalım.
Boş ver, gittiler. Uğraşmayın.
Emin misiniz? Ortada bir tehdit var.
Bunlar hep oluyor. Alttan almak zorundayız. Yoksa işimizi yapamayız. Yine de sağ olun.
Geliyorlar, çıkalım hocam.
Ya bir durun, bir şey olmaz.
Hocam herkese saldırıyorlar. Canınız tehlikede lütfen.
Kaçma doktor! Kaçma! Kimse elinden alamaz seni doktor!
Durun polis!
Komiserim.
İyi misiniz?
Buradayız. Buradayız. İyiyiz.
Abi buradalar, buradalar.
Girin içeri. Hadi girin.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Kapat.
Aç lan kapıyı! Aç kapıyı!
Aç, aç şu kapıyı.
Aç lan kapıyı!
Aç, aç lan Komiserim, müdahale edelim mi?
Aç kapıyı! Doktor, aç kapıyı aç!
Önce doktorun güvenliğini sağlamamız lazım.
Yatağa dayayalım.
Hadi. Odaya sığındık. Acil destek istiyorum.
Aç kapıyı! Hop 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 hop!
Geç şuraya geç.
Geç şöyle geç.
Kalk.
Geç.
Ne oluyor be? Ne oluyor?
Kalk.
Geç şöyle.
Kalk.
Ver şunu.
Ulan aşağı!
Hey hey! Sakın tek kelime etme.
Al götürün şunu, götürün.
Hele ki tehdit edersen hayatını kaydırır. Sizin gibiler yüzünden memlekette doktor kalmadı lan.
Artık rahat olabilirsiniz hocam. Geçti gitti, tamam mı?
Sağ olun müdürüm. Ama bu mesele geçip gidecek gibi değil. Biz bunlarla hemen her gün baş ediyoruz. Yorulduk artık. Bakın biz burada sabahtan beri eylem yapıyoruz. Sağlıkçılar olarak her gün maruz kaldığımız şiddeti protesto ediyoruz. Ama maalesef bizim istememizle olmuyor. Az önce arkadaşlarım söyledi. Yarım saat önce acilde görev yapan bir hemşire arkadaşımız, yirmi dört saattir nöbet tutan bir hemşire kızımız burnuna yumruk yemiş. Biz burada avaz avaz bağırıp derdimizi anlatmaya çalışırken bile şiddet durmuyor. Damar yolu açmaya çalıştığı bir hasta canım çok acıdı diye kızın burnunu kırmış. Daha altı aylık hemşire bu kız yahu. Mesleğine yeni başladı. Hak ettiği bu muydu?
Rıza baba, eylem izinsiz. Ama yine de müdahale etmek istemedik.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız. Müdahale yok. Diğer memurlara da söyleyin, geri çekilsinler, tamam mı? Hadi.
Baş üstüne.
İnanın çok şey istemiyoruz. Sadece güvenle, huzurla, başımıza bir şey gelir mi korkusu duymadan işimizi yapmak istiyoruz. Bugün arkadaşlarımız tanınmamak için devlet hastanelerinin bahçesinde önlüksüz gezmek zorunda kalıyorlar. Kapısında yedi yirmi dört çevik kuvvet olan hastaneler biliyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Biz mesleğimizle gurur duyuyoruz. Ancak asgari insani şartlar olmadan işimizi nasıl yapabiliriz?
Ragıp hocam kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm. Eylemi bitirin diyeceksiniz herhalde. Bizim derdimiz isyan çıkarmak değil müdürüm. Sesimizi duyurmak. Bir de mümkünse ölmeden işimizi yapabilmek.
Haklısınız, anlıyorum, anlıyorum. Biz de size yardımcı olmak için ne yapabiliriz diye düşündük. İlçe emniyetle konuştum.
Hı hı.
Burayı başıboş bırakmayacağız. Devriye ekipleri yedi yirmi dört buradalar, merak etmeyin. Herhangi bir durumda çok çabuk müdahale edilecek, tamam mı? Ben ve arkadaşlarım güvenliğiniz için elimizden geleni yapacağız, merak etmeyin.
Sağ olun ama siz de biliyorsunuz ki sorun daha derinde.
Biliyorum. Ama şimdilik elimden bu kadarı geliyor hocam.
Peki. Umarım önlemleriniz işe yarar.
Merak etmeyin.
Arkadaşlar, eylemi sonlandırıyoruz.